Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'da market vlogu çekeceğim. İlk kez markete gideceğim. Fiyatları çok merak ediyorum. Benim kardeşim çeşit çeşit çikolata istedi ve sadece çikolata istiyor. Abla bana bir sürü çikolata getir. Her çeşitten getir. Ve farklı farklı al deyip duruyor. Onları muhtemelen bugün almayacağım. Gitmeye yakın alırım. Ama bir şöyle gezip markete göz atacağım. Çünkü YouTube'da baktığım videoların çoğu en yakını bir yıl önceydi. Hadi 7 ay falan da vardı da çok şey değildi yakın. O yüzden bugün kendim göreceğim ve size vloglamaya çalışacağım. Size penceremi göstermek istiyorum. Bakın. Arka tarafa bakıyor. Ve şu an bir Almanca anons mu? Biri bir şey mi açmış? Acaba? Bakalım. Buradaki cam bakın kocaman. Bugün hava çok güzel. Geldiğim günden beri yağmur yağıyor. Her neyse kahvaltı yapacağız ve sonra markete gideceğiz. Dediğim gibi her şeyi çekmeye çalışacağım. Bugün hava güzel.
Diyeceğim acaba bu kadar yakın fark etmiştim.
<laughs> Bir sürü çeşit var. Bir sürü çeşit ekmek var. Biz sanırım şundan alacağız. Fiyatlar da çok uygun genel olarak.
Knorr'un böyle şeyleri varmış. Niye Türkiye'de yok? Şunu merak ettim. Erişte gibi.
Bak, burası annenin mekanı. Sakın ağzına.
Ha. <laughs> Evet. Ya her şeyden çok çeşit var. Burada olsam her gün birini denerim muhtemelen. Çok çeşit var gerçekten, insanın başı dönüyor.
Aa Selo, bu da yağ galiba.
Ne ya? Ha, sprey ya.
Sprey yağ.
Benim en çok ilgimi bu vanilya çubuğu çekti ve 1.99. Yani Doktor Oetker'in ürünleri genelde pahalı burada bu arada. Bir sürü mısır gevreği var burada. Sanırım deneyeceğim ama hangisini denesem? Fiyatlar genel olarak bu bantta. Bakıyorum şu ne ya? Çok hoşuma gitmedi görüntüsü. Ben sanırım Almanya'da diyet falan yapamayacağım. Yani burada sağlıklı beslenmeyi geçtim. Ben çok şey deneyeceğim muhtemelen. Yani şu reyon, manav reyonu. Şu hep videolarda gördüğüm salatalar var ya kocaman. Bunlar ondan. Arabayı almaya geldim. Bu da kocaman bir araba. Burada. Şurada mantarların beyazlığına şaşırırken arkada bir çocuk kıyamet koparıyor. Şuna bakın. Şu daha büyük. Tontik. Ya mantarın bile o kadar çeşidi var burada. Şurada da var. 3 çeşit kavun var derken karpuza bakın. Avucum kadar. Küçücükler. Nasıl anlıyorsun iyi olduğunu?
Dur, tok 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 ses gelecek. Bunu bekliyorum da. Sanki bu da iyi değil.
Bence en toku bu. <laughs>
Bakayım.
Bir şey diyeceğim, şu an o kadar şaşkınım ki ananasa bakın. Kocaman. Ya avokadolar da büyük bence Türkiye'dekine göre. Şunlar herhalde olgunlaşmış olanları. Tropik bölüm gibi bir şey mi burası? Bunlar çok büyük. Şunlar değil de.
Avokadoların boyutu iyi.
Yani evet. Bayağı iyi.
Şu mango sanırım. Evet. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fiyatları göstereyim mi? Genel olarak buraya göre uygun yani birim olarak düşününce. Şimdi sucuk. Bizdeki hangisiydi? Şöyle bir şeydi de. Evet bu. Aa, yayla diyor zaten. Fiyatlar bu şekilde. Kıymayı ben merak ediyorum. Kıyma nerede acaba? Bir sürü et ürünü var. Ah, domuz gördüm. Bakın. Domuz mu? Bence domuz. Rengi açık ya. O yüzden dedim. Zaten çok domuz kullanıyorlarmış jambonlarda. Kıymayı gözüm görmüyor. Bir yaşıma daha girdim. Sebzeli salam. Yani ve daha bir sürü çeşit var. Ya gerçekten bu kadar çeşit olsa herhalde ben 2-3 saat kalırım bir markette. O filmlerdeki sosislerden bakın, kocaman kapkalın. Bu ne? Sucuğumsu bir şeyler galiba. Bunlar da mesela çok ince. Yani galiba 100 kere dedim çok çeşit var diye de. <laughs> Var işte yani. Bir sürü ramen çeşidi var. Buldak olsa alacaktım ama buldak bu markette yokmuş. Sonunda buldum ama buğulanmış cam. Bakın 6,15. Yarım kilo. Evet. 6. Aa, şu domuz gördüm. Bakın. <laughs> Ama şu inek. Domuz daha ucuz. Aa, domuz ve inek karışık. 6,66 indirimli. Yani kıyma fiyatları da bu şekilde. Ay, bir sürü et yine. Wow. Dondurulmuşları. Mango da gördüm. Legolar. Lego çiçekler. Hot Wheels'lara bakalım. Aa, 1,60 desek. Ay, çok uyguna geliyor. Türkiye'dekinden uyguna geliyor yine yani. 1 euro 47 liraysa işte 2 euro düşünün. Hatta 1,5'tan biraz fazla. Bir şey diyeceğim, gerçekten çok yoruldum. Her şeyden çeşit çeşit var. Kocaman bir market ve alt katına indik ama benim gücüm bitti. Yani çok yoruldum. Ben bu markete gelsem gerçekten burada saatlerim geçer. Çok yoruldum.
Kaç kere daha çok yoruldum diyeceğim acaba. Bitmiyor yani. Gez gez, bak bak, çeşit her şey. Bakın. Yani sadece şu kurdelenin bile bu kadar çeşidi olmaz hani. Bu markette her şey var. Yani gıda, kişisel bakım. Normal marketlerden daha büyük bir market yani bu. Bir arkadaşıma buradan defter almak istiyordum ama böyle defterler var. Şöylelerde çok çocuksu yani. Bir tane beğendim. Onun da içi kareliydi ve çok koyuydu. Hoşuma gitmedi. Fırça. Bunları gitmeden alacağım galiba. Şunu alırım muhtemelen yani. Teyzemi buldum da şunlardan birini denesem diyorum. Likör diyor. Bunu galiba yiyemem. Karamelli. Şu neli acaba? Sade mi? Sanırım evet. Kahveli. Bunun ne olduğunu da anlamadım da puding gibi bir şey mi? Muhallebilimsi. Panna cotta. Ha. Tamam, anladım. Bu da sade. Ya neyi deneyeceğimi de bilemiyorum ki. Ne buldum? Bir böyle tart gibi var. Bir de şöyle küçük paketi var da. Bunu sanırım deneyeceğim ben ya. Arkadaşlar kötü bir haberim var. <laughs> Teyzemi kaybettim. <laughs> Bulamıyorum. Ay Milka. Bunu ben de aldım Türkiye'de. Yurtta waffle'larımı bununla yaptım. Neyse. Bir sürü çikolata var. Ya teyzemi bulamıyorum. <laughs> Bir yandan da Leon'a bakıyorum. Ama paniğe kapılmak yok. Bir şekilde bulurum yani diye düşünüyorum. Bakalım. Bounty'nin kahvesi varmış. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bunu belki alabilirim. Kardeşim Bounty'nin dondurmasını çok seviyor. Ben merak ettim bunu. Bir sürü sıcak çikolata çeşidi var. Ah. Şuraya 250 euro ödedik. Bir şey diyeceğim. O kadar <laughs> yoruldum ki yani şu an saat 5:40 burada. Ben çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi.
Kiliselere gideriz daha.
Tekrardan selam. Videomu editliyordum. Ama bir tık kan şekerim düştü. Şunu deneyeyim dedim. Diğeri puding gibi olan şeyi sonra deneyeceğim. Şu an ikisini birden deneyemem. Aç karnına ben çok tatlı yiyemiyorum. Midem bulanıyor sonra.
Ya çok yer fıstığı kokuyor. <laughs> Ben normalde yer fıstığı ve yer fıstıklı çikolataları sevmem. Ama bunu o kadar çok görüyordum ki. Şöyle. Deneyeyim bakalım birine. Önyargıyla yaklaşmak istemiyorum ama bence sevmeyeceğim. İçi tuzlu. Yer fıstığı. Dışı da normal bir çikolata. Güzelmiş aslında. Ama bunu fındıkla yapsalar yani. Yer fıstığı benlik değil. Normalde video buraya kadar değildi, devam edecekti ama telefonum git gelli olduğu için, bir kapanıp bir açıldığı için riske atmayıp videoyu burada bitiriyorum. Devamında çektiğim videoları farklı bir videoda toplayacağım. Devam edeceğim umarım. Bu video buraya kadar.